Nilüfer Belediyesi tarafından bu yıl üçüncüsü gerçekleştirilen Nilüfer Tek Sağlık Sempozyumu Nazım Hikmet Kültür Evi'nde yapıldı. 3 Kasım Dünya Tek Sağlık Günü'nde düzenlenen etkinlikte insan, hayvan ve çevre sağlığının bir bütün olduğu tek sağlık yaklaşımı özellikle iklim krizinin etkileri üzerinden masaya yatırıldı. Sempozyuma Nilüfer Belediye Başkanı Şadi Özdemir, Bursa Tabip Odası Başkanı Doktor Kadir Binbaş, Bursa Veteriner Hekimler Odası Başkanı Veteriner Hekim Melike Baysal, Bursa Diş Hekimleri Odası Başkanı Diş Hekimi Kerem Turgut Atasoy gibi isimlerle akademisyenler, belediye yetkilileri ve sivil toplum temsilcileri katıldı. Açılış konuşmasını yapan Nilüfer Belediye Başkanı Şadi Özdemir, Nilüfer'de tek sağlık yaklaşımı üzerine yapılan çalışmalardan bahsetti.
2003 yılında kurduğumuz Sahipsiz Hayvanlar Bakım Evi, sahipli hayvanlar için oluşturduğumuz parklarımız, yeşil alan hassasiyetimizle bu anlayışı kentimizin temellerine işledik. Son bir yılda da imar rantına karşı kararlı duruşumuz, yaşamın bütününe sahip çıkan bu çizgimizi korumaya devam ettik. Çünkü biliyoruz ki bir kentin gerçekten sağlıklı olabilmesi için insanın, hayvanın ve doğanın birlikte düşünülmesi bir zorunluluktur.
Bursa Uludağ Üniversitesi'nden Doçent Doktor Yasemin Kaya, Bursa Teknik Üniversitesi'nden Doçent Doktor Ebru Kamacı Karahan ve Nilüfer Belediyesi Sosyal Destek Hizmetleri Müdürü Emrah Aslan'ın sunumlarıyla sempozyum devam etti.